Herkese merhaba. Bugün sizlere kahverengi bir göz kalemi önerisinde bulunacağım. MAC'in efsanevi ürünlerinden bir tanesi Costa Riche. Biliyorum, MAC'ten göz kalemi alanların çoğu mutlaka Teddy ile tanışmıştır. Teddy markanın yıldızlarından. Ama gelin kabul edelim, herkes Teddy'yi sevecek diye bir kural yok. Ben özellikle içindeki simli yapıyı sevmeyen taraftayım. O yüzden Costa Riche benim için adeta bir kurtarıcı. Bu arada Teddy'den nefret etmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama bu kalemi Teddy'den daha çok sevdiğim aşikar. Costa Riche, kahverengi kalem deyince akla gelen o düz ve sıkıcı tonu alıyor, üzerine kızıl alt tonları serpiştiriyor. Bu arada mavi gözlere çok yakışacağını düşündüğüm bir kalem bu. Bir itirafta bulunayım, ben her göz kalemini kullanamıyorum. Gözlerim inanılmaz hassas. Bu yüzden bir ürünü kullanıp size öneriyorsam bilin ki çok inceleyip sık dokunmuşumdur. Ama hemen ekleyeyim, bu herkesle aynı şekilde iyi gelecek anlamına gelmez. Bana uyan bir ürün size uygun olmayabilir. Denemeden karar vermeyin. Benim gözlerime zarar vermedi diye size de vermeyecek diye bir kural yok. Ürüne devam edelim. Düz kahverengiden sıkıldıysanız ve göz makyajınıza biraz sıcaklık katmak istiyorsanız bu kalem sizin için biçilmiş bir kaftan. Son olarak kahverengi göz kalemleriyle ilgili öneriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Belki yeni favorimi sizin sayenizde keşfederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.